Bugünkü konuğumuz başlıkta hiç anlaşılmadığı için söyleyeyim.
Aa, 208 Türkiye'ye mi geldi?
Peugeot 208. Aa, nasıl bir sürpriz.
Aa, yeni geldi. Yeni araba. Aa,
Araba çok güzel.
tasarımdan başlayalım o zaman bence.
Tasarım harika. Yani ön yüzü 2008'e çok benziyor.
Hı hı.
Hemen hemen aynı gibi. Arkada ciddi farklı. Yani 2008'de o arka bagajın hani düz duvar tarzı böyle bir, evet,
Ya böyle küt inişini burada görmüyoruz pek.
garip gözüküyordu. Burada klasik bir hatchback ovalliği var ve bayağı yakışıklı duruyor yani arkası falan.
Hı hı. Evet.
Far grubun içi de siyah ya, karanlık ya.
Ha, sen o farın içine bakıyordun geçen.
Genel tanıdık 3 çizgi pençe izleri. Önde de arkada da aslan dişimiz de var.
Aslan dişi.
Tabii bu öndeki pençe sadece en üst donanımda geliyor. Diğerlerinde sadece aslan dişi var gündüz farı olarak. Dış tasarım, yani SUV'si de güzeldi de o hani birazcık yüksek yapmak için hantallaştırmak zorunda kalıyorsun falan ya.
Hı hı. Ya şeyi özlemişiz ya. Her şey SUV'leşti ya.
Evet.
Güzel bir hatchback otomobil gerçekten özlenmiş.
Evet, evet.
En azından ben özlemişim yani.
Evet yani. Özel bir de B sınıfında zaten çok uzun yıllardır güzel bir tasarım görmüyoruz bence yani.
Evet. Ya sadece olan tasarımın işte üzerinde oynuyorlar. Hani böyle yepyeni bir şey.
Ve sportif bir şey yoktu ya. Burada tamamen sıfırdan harika bir tasarım var yani. Önceki nesille alakası yok. Genel dizayn öğelerini markanın taşıyor ama bunu kendi tarzıyla eritmiş. Yani 2008'de arkada 3 çizgi 3 çizgi totalde 9 çizgi şeklinde o grup varken burada ona gitmemişler mesela.
Hı hı.
Yine pençe izi var ama pençe izi bu 208'e özgü.
Evet.
Diğer modellere benzemiyor. Bu tarz böyle detaylar hoşuma gidiyor. İşte biz böyle evet.
Ve bu her modelde var bu arada. 508'de ayrı, 2008'de ayrı, 208'de ayrı.
Evet.
Yani genel bir tasarım var. Diyorsun ki bu Peugeot tasarımı ama içinde ufak detaylarda o arabaya özgü karakterler var.
Özgü şeyler. Bu yine bizim takıldığımız detay şeyler yani. Hoşumuza giden. Bu arada şey garip. Ya otomobil önceki nesle göre büyümüş ama tasarımdan dolayı küçük gibi gözüküyor öncekine göre.
Evet.
Ya önceki biraz hantal.
Biraz şey duruşu var. Yavru kaplan duruşu var böyle bir.
Evet.
O bence biraz ondan oluyor.
O tatlılık da var yani. Hani yavru kaplan böyle çok şirindir ama böyle <laughs> falan böyle bir.
Hani Lion King'de böyle kaldırıyor ya şeye.
Falan. 208'i böyle yapasın geliyor bazen.
Evet, bu arada tasarımda detay demişken eski 205'teki o GTI yazısı C sütunun üzerinde böyle hafif böyle bir tık içeride.
Ha şeyde böyle. O eskiye dokunuşları ben çok seviyorum ya.
Yani dış tasarım harika. İlginç bir detay daha vardı bu arada lansmanda bahsettikleri. GT'nin jantlarında jantları hafifletmek için, işte emisyon oranlarını düşürmek için falan filan plastik kapaklar kullanılmış.
Plastikler kullan.
Yani aslında jantların kolları çok ince gerçekte.
Evet. Diamond kesim olan jantta.
Evet. Jantlarda kollar çok ince ama kalın gibi göstermek için mat siyah olan kısımları plastik kapaklardan yapmışlar.
Böyle parçalar.
Yani üçgenlerin içi jantlarda aslında plastik.
Hı hı.
Jantın kendisinin formu oldukça ince.
Evet.
Büyük ihtimal o kapaklar olmasa bu defa hani çok ince ve hani çok içini çok fazla gösteren bir jant olacaktı. Genelde öyle jantlar oldu mu fren diski büyük değilse kötü gözüküyor.
Hmm. Daha dolu dolu duruyor plastikler olduğu zaman jant.
Evet. Ama ilk defa böyle bir şey görüyoruz. Bu da ilginç bir detay.
Tabii bizim C sütununda yazan GT ve GT Line yazıları.
Hı hı.
Aslında ikisi de aynı şey. Ondan bahsedelim.
Evet.
Kafa karışıklığı olan takipçilerimiz için. Yani GT ve GT Line aynı. Eskiden GT Line olan şey artık GT olarak çıkacak 2021 modellerde.
Bu arada bütün Peugeot modelleri için geçerli.
GT Line yok. Evet. Tabii ki GTI de artık gelmiyor. Yani yıllardır lansmanlarda da söylüyorlar, haberlerde de çıkıyor.
Uzun süredir. Evet.
Peugeot Sport olarak gelecek. GTI de bu yüzden olmayacak ama Peugeot Sport'unu ben de çok merak ediyorum.
Hatta şimdi Peugeot Sport Electrified, yani hepsi hibrit olarak gelecek.
Evet.
İlk örneği 508'de var aslında. 3008'de de o 4 çeker 300 beygirlik versiyon yurt dışında satılıyor ama daha şu anda Peugeot Sport olarak satılmıyor ama paket olarak ona çok yakın.
Evet.
İç mekan klasik Peugeot tasarımı, iCockpit.
iCockpit.
Burada bir yüzen konsolumuz var böyle bir yukarıda havada.
Evet.
2008'de daha önce gördüğümüz bu telefonluk bence bayağı işe yarıyor.
Raf.
Bir raf var burada, istersen kapatabiliyorsun, kapaklı.
Evet. Hı hı.
İçi ise temassız şarj aynı zamanda. Onun altında bir raf daha var. İşte anahtarı buraya koyabiliyorsun. Bu hani normalde bunu temassız şarj yapıyorlar ya.
Hı hı.
O şöyle bir problem oluyordu. Anahtarı oraya atasın geliyor. Temassız şarja anahtar atmak biraz problemli yani.
Evet.
Para, anahtar, her şey. Temassız şarjın kendisine zararlı.
Zararlı.
Zaten genelde uyarı koyuyorlar buraya koymayın diye.
Evet.
Temassız şarj kısmını biraz uzaklaştırarak ve farklı bir konuma alarak onu engellemişler bence. İyi olmuş yani. Ben geriliyordum çünkü. Bu arada iyi ki böyle bir şey yapmışlar. Çünkü arabanın geri kalanında birazcık şey sorunu var yani.
Göz.
Göz koyma sorunu var.
Evet.
Buraya 1,5 litre su falan giriyor aslında.
Hı hı.
Ama Yani bu orta konsolda sadece iki tane bardaklık var. Hani bu kısımda koyabileceğim bir şey yok.
Kolçağın içi biraz geniş. Bir de soğutmalı bir kolçak var.
Evet. Panoramik camımız var. Açılmıyor. Açılsa güzel olurdu tabii ki.
Evet. Olması da bu arada klostrofobik olabilir araba için.
Ama cam olmasaydı mıydı?
Evet.
Kesinlikle olurdu. 2008'de klostrofobik zaten. 2008'de yok panoramik cam.
Hı hı.
Burada bir güzelliği bayağı ileri geliyor. Yani ben camı çoğu zaman sunroof'u görmüyorsun böyle oturduğun zaman.
Evet.
Göz açının dışında kalıyor. Bunda Mini'deki gibi yani bayağı ileri geldiği için görebiliyorsun.
Şurada.
Yani o ferahlığı hissediyorsun. Arka diz baş harika değil. Özellikle baş kısmında birazcık böyle hafif böyle değiyor gibi şey şurası.
Başın.
Değmiyor da hani 1.82'nin üzeri zorlanır öyle söyleyeyim.
Evet.
1.82'nin üzeri limit 1.82. Bagaj hacmi 311 litre. Fena değil.
Evet.
Sınıfın en iyisi değil ama çoğu rakibinden daha fazla.
Altında da yarım boy bir stepne var.
Evet.
Güzel kokpitin bir altı karbon görünümlü. Güzel bir hava katıyor. Bir de bu arabaya çok yakışmış bu.
Evet.
Onun hemen üstünde burada 3D i kokpitimiz var.
Grafiklerin tasarımı, kullanılan fontlar, puntolar harika ama küçük ve yeterli bilgi yok.
Puntolar, evet.
Yani aynı anda sana fazla bilgi sunmuyor.
Hı hı.
Her defasında o menüden seçmek zorunda kalıyorsun.
Geçmen lazım bir şeye.
Geçmen lazım. O geçişler de çok harika değil.
Evet, benim en çok takıldığım nokta orası oldu.
Yani birazcık ağır kanlı böyle.
Geçerken bir ufak bir RAM takviyesi istiyor ya. 8 GB kalmış RAM. Onu bir 16 yaparsak.
Evet.
Ama onun dışında benim buradaki en büyük problemim görüş problemi gene. Alçak kullanmayı seviyorum normalde biliyorsun. Ama alçak kullanamıyorum çünkü direksiyonu da aşağıya almam gerekiyor. Bu sefer direksiyon böyle burada kalıyor. Biraz yukarıda olsun istiyorum. Görmüyorum. Yükselmem lazım. Yükselince de gene bu arada hiç tam görebildin mi sen bu ekranı?
Yani dik oturursan görüyorsun.
Değil mi? Yani şöyle falan oturman lazım görmek için.
Evet. Evet.
Hani biraz böyle giderken kaykıldın mı böyle siliyor.
Ama benim oturuş pozisyonum tabii daha seninkine göre görmeme yardımcı oluyor.
Evet, sen en yüksekte kullandığın için bir de hani bak şu an böyle gidersem ama yani trafiğe giriyorsun, ne diyorsun, kayıyorsun koltukta böyle kaykılıyorsun bir süre sonra.
Evet. Hafif böyle bir yayıyorsun falan. Ama o iyi bir şey işte. Omuriliği sürekli
Dik mi tutuyor?
gösterge panelini görme problemi var. Genel Peugeot'lar direksiyonun üzerinden gördüğün için ve bu otomobilde o hareket alanın iyice küçüldüğü için belki SUV'lerde daha rahattı bu direksiyon üzerinden görme olayı ama bu kadar küçük bir otomobilde kimi seninki gibi oturuş pozisyonlarında göremiyorsun.
Ama sürüş pozisyonumuza göre de değişiklik de gösterebilir.
Evet yani ben bir problem yaşamadım ama bu şey demek değil yani hani bu herhangi birinin bunu yaşayabiliyor olması Birazcık problem yani.
Yani. Onun dışında burada sinyal verdiğinde şurada yanmasını seviyorum.
Evet.
Buralarda.
Multimedyada da çözünürlük falan iyi ama yine klasik şeye geleceğiz. Menü yok. Böyle bir ana bütün her şeyi görebildiğin yer yok.
Evet.
Sadece buradaki düğmelerden birbirlerine geçiş yapabiliyorsun. Klima kumandaları yine sadece ekranda var. Bu da birazcık zor oluyor. Soft, normal, fast, yani otomatik klimanın hızını ayarlamak için buraya giriyor olmak birazcık.
Evet. Ki şu da var mesela, atıyorum buradasın.
Hı hı.
Buradan şuraya basıp klima menüsüne gidiyor ya.
Evet.
Ama bu klima menüsüyle buradan gittiğin klima menüsü aynı değil.
Minimalist bir klima menüsü. Evet.
Yani şuna basıp buradan şey yapamıyorum mesela. Cama ver.
Hızlı bir şekilde sıcaklık ve hızı ayarlayabiliyorsun buradan.
Evet.
Bu menü sistemi, multimedya sistemi en iyisi değil yani. Hani böyle bir gerçek var. Ama grafikler güzel, çözünürlük güzel. Sen Apple CarPlay'e de girdin mi?
Ama CarPlay'de gene tam ekran olmuyor.
Navigasyon, navigasyon.
Geçen.
Bu arada iç mekanda ambiyans aydınlatma var. Böyle bir 10 renk
Ama sanki ekrandaki renkle yansıttığı renk arasında ton farkı var gibi.
var, evet. <laughs> Biraz var ya. Kırmızıyı seçiyorsun. Hafif pembemsi falan bir kırmızı böyle.
Böyle işte mavi seçiyorsun, buz mavisi oluyor. Buz mavisini seçiyorsun,
Beyaz. <laughs>
değişik bir renk oluyor. Fokal ses sistemi yok ama olsa yermişiz bu arada.
Evet, yani şuraya Focal yazsa, ha Focal ses sistemi ama bu arada çok iyi falan derdik. Çünkü ses sistemi bayağı iyi yani.
Evet.
GT'de çerçevesiz ayna geliyor. Bayağı güzel. O premium algısını arttıran bir şey. Şey garip ama su püskürtme sileceğin üzerinde oluyordu hep PSA grubunda.
Sileceğin üzerinden.
Bunda böyle şey nozzle'dan püskürtmeli.
Püskürtüyor.
Tabii nozzle'lar gizli bu arada. Görmüyorsun dışarıdan. Dışarıdan sileceklerin kendisi de gözükmüyor bu arada.
Evet.
Yani bayağı gömülü içeride. Şey olmamasına şaşırdım yani. Hani Magic Wipe olmamasına şaşırdım.
Magic Wipe.
Koltuklar bayağı iyi.
Böyle omuz üstü destekleri de var. Sanki GTI koltuğu gibi bir havası da var.
Evet.
Yani bir tek belki baldır desteği isteyebilirdim ama bu da şımarıklığa giriyor biraz.
Bir de B'de zor be.
İşte hani şımarıklığa giriyor.
B segmentinde yani. GT versiyonda bütün güvenlik teknolojileri Peugeot'un sahip olduğu hepsi var.
Evet.
Şeritte ortalayıp hani böyle tutan şerit takip, adaptif cruise kontrol, dur kalk trafikte, kör nokta uyarı, acil durumda frenleme yapan tek herhalde şey yok.
Evet.
Şimdi 3008'lerde Night Vision geldi.
Hmm.
Gece görüşü. Bir tek gece görüşü yok gibi.
Doğru. Doğru.
Seviyede bence yani bir tanesi.
En dolu arabalardan bir tanesi.
Yaris de böyleydi bu arada. Ama bu da yani eksiği olmayan bir güvenlik açısından bir otomobil olmuş.
Evet.
Motor.
Ben diyordum ki hayatımızda eksik bir şey var.
Lastik basınçlarınızı kontrol edin Muhip Bey.
Bravo. Bravo. <laughs> Gerçekten boş geçmiyoruz. Yaris'te de yandı bu.
Evet. Ve bu arada bak hiçbir şey yapmadık ya.
Yine eski performansımızı yanıyor abi, durduramıyoruz.
Yani yapacak bir şey yok.
Durduramıyoruz yani. Lastik basıncı ışığı yakmak zorundayız arkadaşlar.
Evet.
Bizi çok iyi takip eden arkadaşlarımız bilir.
Motor diyorduk biz.
Çekimlerde falan da görürler hep. Orada lastik basınç ışığı yanar.
Olmazsa olmazımızdır.
Yanmak zorunda arkadaşlar.
Çünkü lastik basınçsız
Yaris'te de yanıyordu. Ben inat ettim söndüreceğim diye.
bayağı uğraştık bu arada.
Menülerin içine girdim, kayboldum falan, söndürdüm sonunda.
Bayağı yolda giderken durduk ve menülerin içinde onu kapatmaya uğraştık.
O yüzden Yaris videosunda göremeyeceksiniz lastik basınç ışığını ama 208'de giderken yaktık.
Evet. Kusura bakmayın o yüzden.
Şu an yaktık yani. Motor diyelim o zaman. <laughs> Ödüllü 1.2 3 silindirli turbo motorumuz var. 130 beygirlik versiyonu.
PureTech. EAT 8'de kombinlenmiş.
Harika. Yani 1.2'nin işte vergi avantajının olması, yıllık MTV'si 1000 lira falan gibi bir şey.
Evet.
Tüketimi de fena değil. Az yani. 32 kilometre 5.6.
5.6. Ki caddede falan durduk, ettik, kalktık.
Evet. Ha. Hatta şöyle söyleyeyim. Yaris'le arka arkaya gittik bununla uzun yolda.
Hı.
Ne olacak acaba diye. İşte Yaris 5.5 gibi yaktı. Bu 6.5 gibi yaktı. Sonra şehir içerisine girdik. Yaris 4-4.5 gibi bir şey yaptı.
6.5, 7.5 arası.
Bu da 7.5 gibi yaptı.
7.5.
İşte 4.5, 7.5, 3 litre falan fark ediyor.
Evet.
Bu 5.5 yaktı ya.
Aha.
Mesela burada Yaris 3.5 yakıyor gerçekten. Şöyle gittiği zaman.
Evet.
Yani şehir dışı 1, şehir içi 3, karması da 2 litre fark ediyor Yaris'te.
Doğru.
Bence çok iyi. Yani baktığın zaman hibrit bir otomobilden çok çok fazla yakmıyor.
Bu arada Yaris'le bunun ağırlıkları eşit.
Evet, ikisi de 1250 kilo gibi.
Onu da söyleyelim ya. Motor şanzıman ikilisi zaten muazzam çalışıyor yani.
Evet.
Şanzıman afalladığı bir yer yok. Bir tek dur kalklarda biraz bazen böyle bir
Onun sebebi de Aisin boşa alıyor.
evet.
Yüke binmesin diye. O
Ayağını kaldırdığında kavrayıp yürütüyor.
devre kavrayıp yürütüyor. Aslında o konfor olarak iyi durduğun zaman yani.
Evet. Kalkarken ama o şey var.
Ama kalkarken çok hafif bir tıklaması var. O da ama yani sert değil açıkçası.
Değil.
Değil yani. Bu arada 130 beygir, 230 tork ve bayağı da canlı yani. 0-100'ü 8.7 saniye diyor.
Evet.
Bence güzel veri. Bu hele bu tüketime göre güzel veri. Ya baktığın zaman Türkiye şartları için vergisiydi, oydu, buydu derken yakıt tüketimi çok ideal bir kombinasyon oluyor.
İdeal.
İzolasyona geçecek olursak motor sesi duymuyorsun.
Evet.
Yol sesi duymuyorsun. Rüzgar sesi az.
Motoru biraz rolantide titreşimli bunun.
Evet.
Bu 1.2 PureTech biraz böyle hırıltılı ve titreşimli çalışıyor. Hani
Bu arada yani çok kötü 3 silindirliler de gördük. Yani böyle <laughs> diye çamaşır makinesinde gibi olanlar da gördük.
evet. Doğru.
Bu motor yine en az titreşimlerden biri. Yani bunu söylemek lazım.
Ki biz bu motoru önceki 308'den beri seviyoruz.
Evet. Ya 308'de inanılmaz tüketimler görüyorduk. Bu ondan daha hafif, daha küçük bir otomobil.
Evet.
Yani eminim bu ilk 1000 kilometreye geçtikten sonra daha araba 100 kilometrede mi ne yani sıfır geldi. Yakıt tüketimi çok daha düşer yani.
Biraz daha da düşer. İzolasyondan konfora geçecek olursak.
17'lerle tatlı sert. Bizim çok sevdiğimiz o yani senin çok sevdiğin tatlı sertte.
Hı hı. Tatlı sert, evet.
Benim için tam limitte yani. Bunun birazcık daha sertinde ben eleştiriyor olurdum.
Hı hı.
Bu noktada şeyim yani. Tamam, yaşanılabilir bir sertlik. Çünkü yol tutuşu da iyi.
Evet. Ki yani kullandığımız dönemde, gazladığımız dönemde ara ara hava sıcaklığı 1, 0, eksi 2 çekim yaptığımız yerlerde hani karların içinde falan da çekim yaptık.
Sıfır.
Üzerinde de böyle bir kış lastiği yok bu araba.
Bayağı güzel tutundu. Tabii lastiklerin de iyi olmasının alakası var ya.
Evet.
Çok yeni oldukları için falan yine hiç şey yapmadan tuttular bayağı bir.
Hı hı.
Ama otomobil çok dengeli. Zaten bu şasi çok dengeli. Her kullandığımız PSA grubunda övüyoruz.
Evet.
Corsa'da nasıl övdük yani. Corsa'nın birazcık daha konforlusu.
Evet. Corsa'da böyle sanki bütün vidaları sonuna kadar sıkmışlar gibiydi arabayı.
Evet.
Burada böyle tatlı vidayı böyle tatlı sıkmak var ya.
Evet.
O yani.
Evet.
Ama gevşeyecek bir hal de yok.
Yok aynen.
Evet.
Belki işte ona 15-16 kış lastiğine öyle bir şey yaparsan daha uygun ve daha yumuşak gezebilirsin yani.
Evet. Ben çok beğendim.
Ya zaten o bir iki böyle viraja girdin mi, bir arka arkaya virajları fırlatmaya başladın mı bayağı keyifli oluyor yani.
Evet.
Hani fiyat kaldı. Fiyat internetten bakarsınız dediler.
Ben baktım.
Heh, evet.
170'ten başlıyor. 230 bin lira bu araba. 1900 lirada falan böyle bir renk opsiyon seçeneğin var.
Ben zaten Corsa'yla paralel olur diye tahmin ediyordum.
Hı hı.
Corsa'yla birebir paralel geldi fiyatlar. Dediğin gibi 169 bin liradan başlıyor. Bu versiyonumuz GT 231 bin lira.
Evet.
Dizel almak istediğinde de sadece Aktif'le geliyor şu anda dizel. Otomatik versiyonu 231 bin lira ama aktif birazcık boş. O yüzden ben dizel yerine eğer deliler gibi kilometre yapmayacaksanız ki bence fiyat fena değil yani rakipleriyle karşılaştırdığında.
Evet.
Genel olarak ama bu araba tasarımıyla seni iyi hissettiren otomobillerden biri. Bizim o hani o tanımımız var ya.
Evet.
Ya bu içerideki bu piyano tuşları, işte bu ekranlar, arabanın dış tasarımı falan arabaya her bindiğinde seni mutlu edecek şeyler gerçekten.
Ve MTV avantajı var bu motorun.
Evet.
Güzel yürüyor. Tüketimi az.
Mantıklı bir otomobil.
Mantıklı bir otomobil mi? Alsana bir tane.
Güzel, tarz ve mantıklı bir otomobil. Alayım mı?
Al bir tane.
Bakalım.
Kısmet.
Kısmet. Yani bu şasi bence öyle şehirler arası gitmek için çok Keyifli bir şasi olmayabilir yani.
Zaman zaman daraldığımız birkaç an oldu bu arabanın içinde.
Hani. Evet yani. Hı.
Yani bundan da bahsetmek lazım herhalde.
Mesela lansmanda arabalı vapura bindik bir iki saat falan böyle. Hani
Biraz da erken gittik biz.
böyle bir...
Gün sonunda biraz şey oldu, arabanın içinde bir darlanma oldu artık yani.
Evet. Ki bak bacak bacak üstü atarak oturuyorum aslında, geniş falan yani arabanın içi ama
Yani böyle bir. Ya videoda da böyle oturmazsın bu arada.
ne kadar rahatım onu seyircilere aksettirmeye çalışıyorum Volkan yani.
Ha. Evet, sen de haklısın. Hissiyatı geçirmeye çalışıyorsun.
Ama yine de merak ettiğiniz başka bir şey varsa bahsetmediğimiz aşağıya yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet.
Cevaplandırmaya çalışıyoruz. Bunun dışında benzer videolar için tarzımızı beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Her yeni arabayı koyuyor olacağız. Bizden bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.